Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Poppy Playtime'ın kostüm modlarına devam ediyoruz. Bugünkü kostüm modumuzda arkadaşlar Siren Kafa var. Bugün Siren Kafa'yı Poppy Playtime evreninde görmüş olacağız. Gerçekten merak ediyorum. Hemen hızlıca geçelim. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Yine geldik. Vallahi özlemişiz ya mekanı. Yakında çok az bir süre sonra da bir ay sonra arkadaşlar Nisan ayında da inşallah Chapter 2'yi de bu oyunda görmüş olacağız. Aa, unutmuşum şifreyi. Vallahi unutmuşum arkadaşlar. Ya bayağı uzun zaman oldu oynamayalı. En son oynadığımızda Chapter 2 hakkında bilgilendirme yapmıştım size. Onun haricinde yeşil pembeymiş. Yeşil pembe sarı kırmızı. Doğru doğru. Yeşil pembe sarı kırmızı. Unutmuşuz ya. Aç abim. Al kaseti. Yerleştir. Let's go. Evet. Bakalım Chapter 2'deki arkadaşlar o tatlımsı pembe eleman bize neler yapacak merak ediyorum gerçekten. Biliyorsunuz Chapter 1 daha kısa sürüyor. Neredeyse 10 dakikalık bir oynama süresi var arkadaşlar. Ama Chapter 2 böyle bir şey olmayacak. Chapter 2 daha uzun olacak ve daha fazla karakter ve daha fazla mini game'lerle yaşayacağız. İnşallah diyelim. Yani uzun olması bizim işimize gelir. Çünkü 2 dakikada oyunu bitirince bitiyor. Yani daha fazla içerik, daha fazla hikaye, gizem. Bunları bekliyoruz hocam. Kafamdan tren geçiyor. Ben de buralara çıkmaya çalıştım galiba. Bunda bu eleman da konuşmaya devam ediyor. Bu bitirdi mi? Vay, tam zamanlamayı gördünüz mü? Tam zamanında. Ver abi. Arkadaşlar Chapter 2'de yeşil bir kolumuz olacak. Bu kol sayesinde elektriği bir yerden bir yere aktarabileceğiz. Aa, koçuma bak benim. Çak lan bir beşlik, sana da bir beşlik. Evet, Siren kafayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kostüm modunun konuğu Siren Kafa arkadaşlar. Biliyorsunuz bu değişik böyle manyak bir ses çıkarıyor. Ve ses çıkararak ormanın derinliklerinde millete saldırıyor arkadaşlar. Böyle bir yaratık. Kutuların içinde bir şeyler var mı? Yok. Siren Kafa videolarımı da izlemediyseniz arkadaşlar yine bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bayağı bir videosunu çektik. Ben buna basmadım bu arada ha. Ben bunu ilk defa mı basıyorum? Ha harbi lan, ilk defa basıyorum bu arada. Anahtar geldi. Anahtarı aldık. Let's go. Staff only. Sadece görevliler. Bakın burada pembemsi bir yaratık zaten görmüştük. Chapter 2'de de örümceğe benzen bir pembemsi bir tatlış bir eleman gelecek. Bakalım. Bakın burada elektriği kolun uzunluğuna göre iletebiliyoruz. Ama Chapter 2'de arkadaşlar elektriği alıp direkt koldan başka bir yere aktarım yapabileceğiz. Bu bence çok güzel olmuş. Daha mantıklı. En mantıklısı buydu bence. Burada bir kol göreceğiz. Bakın siren kafanın kolu.
Nice. Şurada bir tane fış diyecek. <laughs> Evet. Korkmadık. Tabii ki de korkmadık. Şimdi buradan devam edelim. Yine meşhur müziğimiz çalıyor. Şimdi şuradan küpleri toplamaya başlayalım. Bu 2. 3 nerede? 3. 3. 3. 3. 4. 4 tane, 5 tane mi vardı lan? 4 müydü? Ben sürekli bunu unutuyorum ha. Galiba bu kadardı. 4 müydü yoksa bir tane daha var mıydı ya? Bu kadardı değil mi? Bence bu kadardı. Bence bu kadar da olmayabilir. Şu an var ya. Tereddüt ettim. Let's go. Gidelim bakalım. Aa. Aa, bu sefer kimse yoktu, gördünüz mü? Tamam, doğruymuş bu arada. Bu sefer orada normalde Wuggy bize bakıyordu arkadaşlar. Ama bu sefer hiçbir şey yoktu. Ya da bir şey var mıydı bilmiyorum. Göremedim. Simsiyah bir şey vardı orada. Tamam. Gönder abim. Buradan buraya ayağa çıkamıyoruz. Bir ara biz buradan yanlışlıkla çıkmıştık. Hatırlayanlar bilir. Şimdi alalım. Yeni Chapter 2 çıkana kadar arkadaşlar bu tarz kostüm modlarıyla oyunumuzu hatırlamış olacağız. Lan. Lan. Ha. Gönder. Şuradan zıplayalım. Buradan değil. Burada ilk oynadığımızda beynimizin yandığı ama sonra öğrendikten sonra artık sahnesine geçtiğimiz bir puzzle var. Tamam. Gidelim. Şurada lütfen bug'a girmeyeyim. Şurada oyuncakların üstümüze attıkları yer birazcık sıkıntılı. Ya buralarda çok bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan siren kafa bizi kovalayacak arkadaşlar. Zaten şu chapter 1'in en aksiyonlu sahnesi orası. Oradan sonra zaten oyun bitiyor. O kadar kısa yani. Evet, burada bug'a girmemiz lazım. Evet, bu sefer girmedik. Yaha. Şimdi elektriği getireceğiz değil mi? Koş. Elektrik getirmemiz lazım. Chapter 2'de bu arada arkadaşlar tren istasyonuna alakalı bir yer var arkadaşlar. Hatta üstünde örümcek ağları falan vardı. Bunlardan bahsettik de ben yine özet olarak söylüyorum. Bu arada iyi. Bir dakika, nasıl geçiyorduk? Şöyle mi geçiyorduk? Böyle geçiyorduk. Buradan. Tamam. Bu şekilde yapıyorduk. Aynen. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz Roblox oynadığımızda şuradan yürümüştüm. Buradan yürünüyor mu diyecektim. Yürünmüyormuş. Normalde yürünmüyor. Roblox'ta ben o demir parçasında yürümüştüm. Tamam. Elektriğimizi getirelim.
Bunları geç atsam ne olur bu arada? Bir şey oluyor mu? Mesela bunu önden yolladım. Bir şey fark ediyor mu? Makine onların gelmesini mi bekliyor acaba? Bak bunu ben denememiştim. Şu an bir de bakalım. Şu an ne oldu? Ha, onları bekliyormuş. İlla tüm parçaların içeri girmesini bekliyor. Tamam, üçünü şu anda boyadı. Normalde beyaz halindeler. Üçü boyandı. Şimdi birleştirilmeye gidiyor. Şu noktada birleşecek. Ve sonrasında son hali olarak bize doğru gelmiş olacak. Ben şu arkalara bakmadım bu arada ya. Burada çeşitli borular var. İçine giremiyoruz. Burada aşağı doğru giden bayağı büyük bir yer var. Oğlum bir şey diyeceğim. Aşağı atlanıyor bu arada. Aşağı atlasam ne olur? Oğlum aşağı atlanıyor bu arada gerçekten. Oğlum bir daha mı geleceğiz dünyaya? Dedik. Ve <laughs> direkt öldük arkadaşlar. Demek ki bir şey olmuyormuş. Siz denemeyin böyle bir şey. Ben sizin yerinize denemiş oldum. Evet. Vay, oyuncak çıkaydı be. Nereden başlatacak acaba? Oh no. Oh no. Bayağı geri attı. Elektriği getirmedim. Aa. Tamam, siz olun arkadaşlar. Sakın aşağı atlamayın. Aşağı atlarsanız böyle küçük bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi daha demin yaptım ya, şimdi yapamam. Yaptım lan. Bir an dedim yapamam diye. Ama hallettik. Şuradan şu tabelanın üstüne atlayabilirsem. Tamam. Gönder. Go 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 go. Şimdi bir 30 saniye daha bunu bekleyeceğiz. Go abi, go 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 go. Hızlı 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 hızlı. Ama madem buradan atladığımızda ölüyor. İnsan buraya bir görünmez duvar çeker ki atlamamı engeller ya. Adam yapmış. İnsanın atlayası geliyor. Yani siz olsanız siz de atlardınız bir denemek için. Merak ediyor çünkü insan. Evet. Şimdi oyuncağımızı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah gelecek. Ondan sonra siren kafa bizi bir kovalayacak. Daha sonrasında siren kafayı aşağı doğru, derinlere doğru uğurlayacağız arkadaşlar. Hadi hocam birazcık hızlı. Hızlı birleştirelim oyuncakları. Bekliyoruz 10 saattir. Hadi hocam. Tamam, geldi. Birleştirildi. Şimdi onları böyle Japon yapıştırıcısıyla hepsini, tüm parçaları birleştirmiş olacak galiba. Öyle düşünüyorum. Bu makinenin o yüzden var değil mi? Bu makine hepsini toparlıyor. Bu makine de yapıştırıyor galiba. Tamam. Gel. Gel. Gel gel. Gel babana. Hadi. Hadi koçum. Az kaldı. Geliyorsun. Geldin. Ver. Al. Aldın. Evet. Şimdi o geliyor.
O reis geliyor arkadaşlar. Herkesin beklemiş olduğu Siren Kafa. Woo! Bir şey diyeceğim. Hocam insan buraya bir siren kafa sesi koyar ya. Şimdi böyle bir yakalama efektini görelim. Tamam, yakalama efektinde bir şey yok arkadaşlar. Yakalama efekti normal <laughs> diye ses çıkarıyor, öldürüyor. Tamam. Yakalama efektini de gördük. Şimdi kaçma vakti. Korkmayın. O kadar geri atmıyor. Tam böyle kovalama sahnesinden başlatıyor. Du. En son öyleydi ha. Tamam. Hocam ne yapıyorsun? Tüm filmlerini izledim ha. Oyunlarını da oynadım. Hayranıyız Pampa. Hadi ben kaçtım. Woohoo! Acaba burada nasıl gözüküyor? Vent'te. Oha. O neydi lan? Çok değişik bir şey halde gözüküyor. Woo! Woo! Oğlum ne geldi belli değil. Bu ne lan? Wee! Koş koş koş. Neredeyiz? Tamam, doğru yol. Geliyor. Kanka ne haber? Geliyor lan. Oğlum gideyim bir artisti yapayım, fotoğrafını çekeyim dedim de o kadar artistiye gerek yok. Koş koş. Geliyor lan. Woo! Senden ne oluyor? Bug'a girdim. Alo gönder. Çek. Vay! Ne oldu lan? Siren kafa. İyi kafayı vurdu he. Siren kafa artık kafası olmayan kafa oldu. Evet. Siren kafadan da kurtulmuş olduk arkadaşlar. Oyunun yarısı zaten kasetlerle şey yapılmış. Bu kasetleri koyarak oyunu uzatmaya çalışmışlar galiba da yani. Bir kere dinlersin kasetleri. İkinci oynayışında dinlemezsin. Biliyorsunuz ilk oynayışımızda 35 dakikada falan bitirdik oyunu. İkinci oynayışımızda 10. Sonrasında speedrun yaptık. 8 dakikada 7 dakikada bitirdik oyunu. Yani bu kadar. Gönder. Aç abi şunu. Gel bakayım. Ne haber Poppy? Kasanı mı açtık? Acaba Chapter 2'de nereden başlayacak oyun? Onu çok merak ediyorum bir yandan. Sizin merak ettiğiniz olaylar ne? Chapter 2 ile alakalı ne beklentiniz var? Onları yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara bir göz atacağım.
Neler söylüyorsunuz bu konu hakkında? Bugün sizlerle birlikte Chapter 1'de Siren Kafa modunu denedik. Yine bu tarz kostüm modları oyun çıkana kadar, Chapter 2 çıkana kadar yine bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.